Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Teknoloji Fakültesi mezunu Feyzullah Yavan. Şu anda Karlsruhe Teknoloji Enstitüsü'nde araştırma öğrencisi olarak çalışmaktayım. Burada iki farklı projede görev alıyorum. Bu projelerden biri hidroponik tarımla ilgili, topraksız tarımla ilgili bir proje. Diğeri üç D printer'da oluşturduğumuz bir prefabrik yapının Point Cloud sistemine aktarılmasıyla ilgili bir proje. Buraya gelmemde Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin ve hocalarımın çok fazla katkısı oldu. Beni her konuda çok fazla desteklediler ve her zaman arkamda durdular. Teknoloji Fakültesinde edindiğim pratik bilgileri hayatımın her aşamasında fazlaca kullandım. Şu anda hala Almanya'da kullanmaya devam ediyorum. Bu avantajları yedi artı birlik eğitim sistemi sayesinde edindim. yedi artı bir sistemi yedi dönemlik teorik eğitimin ardından bir dönemlik tecrübe kazanabileceğiniz ve inşaat sektörüne ayak uydurabileceğiniz, yeni bilgiler öğrenebileceğiniz pratik eğitimin verildiği bir sistemdir. Bu pratik eğitimde ben kendime birçok değer kattım. Bunlardan biri Revit'i öğrenmek oldu ve şu anda hala burada Revit'i çok fazla kullanıyorum. Birçok arkadaşım yedi artı birlik eğitim modelinde daha mezun olmadan kendi işlerini buldular ve hala orada devam ediyorlar çalışmaya. Onun haricinde uygulamalı derslerimiz var. Bu derslerimize sahada işlerin nasıl gittiğini, neler yapıldığını görüyoruz ve mezun olmadan bu bilgilere sahip oluyoruz. Yani iş tecrübesi edinmiş bir şekilde üniversiteden mezun oluyorsunuz arkadaşlar. Bu diğer inşaat mühendislerine karşı sizi bir adım öne geçirebilecek çok önemli bir avantaj. Biliyorsunuz Türkiye'de artık çok fazla inşaat mühendisi var ve sizin bu inşaat mühendislerinden bir şekilde farklı olmanız gerekiyor ki iş bulabilirsiniz. Bu farkı Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde iş yeri eğitimi altında kendinize katabilirsiniz. Ayrıca Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin diğer avantajlarından biri yurt dışı imkanları çok açık. Erasmus programına katılabiliyorsunuz. Bu programda kendinizi geliştirme imkanınız var. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi sayesinde daha önce iki kez Erasmus programına katıldım. Bu programların birincisinde Çek Cumhuriyeti'ne gittim. Orada kendime yeni networkler edindim. Değişik bir üniversite, tamamen İngilizce olarak eğitimler aldım. Farklı kültürler tanıdım. İkinci Erasmus'umda Almanya'da şu anda bulunduğum şehre geldim ve burada edindiğim bağlantılar sayesinde artık burada kalma imkanına sahip oldum. Bunların hepsi Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin ve oradaki hocalarımın yardımları sayesinde oldu. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'ni herkese tavsiye ediyorum. Gerçekten kendinizi geliştirebileceğiniz ve dünyaya açılabileceğiniz bir üniversite. Genç bir eğitim kadrosu var. Bu eğitim kadrosu öğrencinin her zaman arkasında duruyor ve onu her konuda destekliyor. Bunların hepsini ben kendim tecrübe ettim ve gördüm. Gerçekten sizlere de tavsiye ediyorum. Umarım hepimiz üstümüze düşen görevi yapıp iyi birer mühendis olup ülkemizi hak ettiği yere tekrar getirebiliriz. Hepinize bak hayatınıza başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.